Merhaba sevgili sekizinci sınıflar. Bugünkü dersimizde yazım kuralları ve noktalama işaretleri ile ilgili L G S'nin nasıl soru sorduğunu daha iyi inceleyeceğiz. on tane soruyla bu iki konuyu pekiştireceğiz. Bu arada kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Kanalımızın büyümesi için bildirim zilini açmayı da unutmayın. Hadi şimdi soru çözümüne başlayalım. Biliyorsunuz ki L G S'de noktalama işaretleri ve aynı zamanda yazım kurallarıyla ilgili soru muhakkak çıkıyor. Hele de artık şu yakın zamandaki L G S sorularını gördüğümüz üzere sorular oldukça uzun görünüyor. Açıklamalı ve uzun sorular. Uzun ya da açıklamalı olması bizim dikkatimizi dağıtmaya çalışmak için, unutmayalım. Aslında uzun sorular her zaman daha kolay. Bakın şu örneği inceleyelim. Kurallarından hangilerinin örneği vardır demiş. Hemen soruyu okumaya başlayalım ve noktalama işaretlerinin olduğu yerlerin altını çizelim. Son bestelerimden biri olan dokuzuncu senfoniyi dinlemeyen yoktur. doksanlı yıllarda okullarınızda teneffüs zili bile oldu. Ne var ki ben dokuzuncu senfoninin tek bir notasını bile duymadım. Duymayan bir müzisyen kulağa imkansız gibi geliyor. Değil mi? Şurada iki tane noktalama işareti kullandı. Oysa kafamın içi seslerle dolup taşıyor. Noktalama işaretlerini çizdik. Bu parçada sevinç, kıvanç, acı, korku, şaşma gibi duyguları anlatan cümle veya ibarelerin sonuna ünlem işareti konur. Evet, bunun örneğini şurada görmüyor muyuz? Duymayan bir müzisyen. Burada karşıdaki kişiyi etkileme amacıyla, yani aslında olayın şaşırtıcı bir yönünün olduğunu göstermek, bir vurgulama yapmak amacıyla ünlem işaretini kullanmış. Dolayısıyla bunu buraya girdirebiliriz. Özel adlara getirilen iyelik, durum ve bildirme ekleri kesme işaretiyle ayrılır. Yani bütün çekim eklerini özel isme getirdiğimiz zaman kesme işaretiyle ayırmak zorundayız. Peki nerede görüyoruz bunun özelliğini? Örneğin dokuzuncu senfoniyi, bakın şuradaki kesme işaretini gördük ve burada da çekim ekini görüyoruz. Dolayısıyla ikinci özelliğimiz, yani özel adlara getirilen iyelik durum ekleri kesme işaretiyle ayrılırı işaretleyebiliriz. Ve son olarak bilinmeyen, kesin olmayan veya şüpheyle karşılanan yer, tarih ve benzeri durumlar için soru işareti kullanılır. Bunun örneğini yakalayamadık. Örneğin bir şairden bahsetseydi ve onun doğum tarihini yazsaydı fakat ölüm tarihine soru işareti atsaydı bilinmeyen bir ibare var derdik. Fakat böyle bir kullanım göremiyoruz. Şurada yalnızca bir soru işareti var. Burada da amaç gerçekten karşı tarafa soru sormaktır. Dolayısıyla üçün özelliğini göremediğimiz için kurallarından hangilerinin örneği vardır dediğinden dolayı bir ve ikiyi yakalıyoruz. Cevabımız Bursa.
Diğer soruya bakalım. Bu metinde aşağıdaki yazım kurallarından hangisine örnek yoktur demiş. Yazım kuralları ile ilgili olduğu için dikkatli olalım. Türkiye'nin özel isim altını çizelim. Bir kültür varlığı daha dünya mirası oldu. Malatya'nın Battalgazi ilçesinde bulunan Arslantepe Höyüğü Dünya Miras Komitesi'nin, bu kısmın tamamını çizelim. Dünya Miras Komitesi'nin aldığı kararla UNESCO Dünya Miras Listesi'ne girdi. Geçmişi çok eskilere dayanan bu yapıyı her yıl on binlerce kişi ziyaret ediyor dedi. Hangisinin örneği yoktur diyor. Kurum, kuruluş, kurul, birleşim, oturum ve iş yeri adlarına gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. Bakın kurum değil mi bu? Dünya Miras Komitesi'nin, bu bir kurumdur, bu bir kuruluştur. Dolayısıyla bir kurum ve kuruluşu komitesinden sonra bir kesme işareti atarak nini ayırmıyoruz. Bu yanlış olur. Dolayısıyla yani şu an o doğru kullanmış. Bunun örneğini gördük. Hemen işaretimizi attık. Özel adlara getirilen iyelik, durum ve bildirim ekleri kesme işaretiyle ayrılır demiş. Türkiye bir özel isim değil mi? Türkiye'nin, bakın bu kısımda çekim eklerinden biri. Dolayısıyla ikinin özelliğini, yani B'yi burada görüyoruz. C, saray, köşk, han, kale, köprü, kule ve benzeri gibi yapı adlarının bütün kelimeleri büyük harfle başlar. Örneğin Arslantepe Höyüğü. Höyük de bir yapı ismidir. Bir saray gibi düşünebilirsiniz. Arslantepe Sarayı, Arslantepe Anıtı gibi düşünebilirsiniz. Dolayısıyla ikisi de büyük harfle yazılmak zorundadır. Bunun örneğini de burada görüyoruz. Tarihi olay, çağ ve dönem adları büyük harfle başlar. Bir kere metin boyunca, parça boyunca bir tarihi dönemden, bir çağ isminden bahsetmedi. Orta çağ, yakın çağ gibi ifadeler kullanmadığı için bunun örneğini göremedik. Cevabımız D seçeneğinde. Diğer sorudayız. Bu parçada aşağıdaki yazım kurallarından hangisine örnek olabilecek bir kullanım yoktur diyor. Hemen okumaya başlayalım. iki bin on üç yılının Şubat ayında, bir kere bununla ilgili bir soru gelebilir. Çünkü bir tarih vermiş, rakam var başında ve ayı büyük yazmış. Şubat ayında kütlesinin yaklaşık on iki bin ton olduğu düşünülen büyükçe bir meteor atmosfere girdi ve orada parçalandı. Meteorun parçaları Rusya'nın Çernobilsk kenti yakınlarına düştü. Çok sayıda bina zarar gördü ve yaralananlar oldu. Uzmanlar bu büyüklükteki bir meteorun en son bin dokuz yüz sekiz yılında yeryüzüne düştüğünü belirtiyor. Bakalım. Ses düşmesine uğrayan birleşik kelimeler bitişik yazılır. Hemen şurada bir birleşik kelime yakaladım. Evet. Fakat burada yer ve yüz kelimeleri arasında bir ses olayı meydana gelmemiş. Bazı birleşik kelimelerin arasında ses olayı meydana gelmez. Ama yine de onlar bitişik yazılır. Bitişik yazılmasındaki amaç O sözcüğün artık mecaz anlam kazanmasıdır. Mecaz anlam kazanan sözcüğü biz yine bitişik yazarız. Arada bir ses olayı olmasını beklememize gerek yoktur. Dolayısıyla bunun kullanımını göremedik. Yani cevap A seçeneğin sanki, ama biz yine de diğerlerini inceleyelim. Özel adlara getirilen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılır demiş. Hemen şurada bakın Rusya'yı gördük. Rusya bir özel isimdir ve çekim ekiyle ayrılmış kesme işaretini gördük. Dolayısıyla özel adlara getirilen çekim ekleriyle ayrılır. Bunu örnekleyebiliriz. C. Belirli bir tarih bildiren ay ve gün adları büyük harfle başlar. Bir kere siz bir ay ismini başında bir rakamla yazarsanız, mesela üç Şubat, beş Şubat, iki bin on üç yılının Şubat'ı gibi ifadelerle kullanırsanız kesinlikle ayı büyük harfle yazmak zorundasınız. Dolayısıyla belirli bir tarih bildiren ay, gün isminin büyük yazıldığı örneği biz C'de görmüş oluyoruz. Buraya işaret attık. Devamında bir gün de verseydi, örneğin Şubat ayının Perşembesi deseydi, Perşembeyi de büyük yazmak zorunda olacaktık. Çünkü buradaki kriterimiz başında bir tarihi ifadenin, rakamla yazılmış bir ifadenin olmasıdır. Ve Denizli'ye bakalım. Özel ya da dahil olmayıp tamlama kuran şehir, il, ilçe, belde, köy ve benzeri sözcükler küçük harfle başlar. Hemen şuraya odaklanın. Çernobiz kenti diyor. Bakın kent. Kent kelimesini küçük harfle yazmış. İstanbul şehri, Beydemir köyü ve benzeri köy ifadeleri, şehir ifadeleri, ilçe isimleri, kesinlikle onları biz küçük yazacağız. Ardından gelen sözcükler büyük harfle başlamaz. Dolayısıyla bunun kullanımını da gördüğümüz için cevabımızın A seçeneği olduğundan eminiz. Şimdi diğer soruya bakalım. Bu parçada aşağıdaki işlevi verilen noktalama işaretlerinden hangisinin örneği yoktur? Birbiri ardınca sıralanan eş görevli kelime veya kelime gruplarının arasına virgül konur. Hemen bakın parçayı okumadan gidebiliriz. Süt, yumurta, balık demiş. Bunlar birbiri ardınca sıralanan eş görevli sözcüklere girer. Dolayısıyla A şıkkını eledik. Alıntılarda başta, ortada ve sonda alınmayan kelime veya bölümlerin yerine üç nokta konur demiş. Yani şurada bir üç nokta olsaydı evet diyebilirdik ama şu an göremiyoruz. Devamında ya da metnin ortasında bir üç nokta göremiyoruz. Bakın burada iyodun birçok alanda görevi bulunuyor. İki nokta üst üste büyüme ve gelişme, sinir sisteminin normal çalışması, vücut ısısının düzenlenmesi, vücut enerjisinin kontrol edilmesi, her birini virgülle ayırdı ve ardından da üç nokta koydu. Buradaki üç noktanın amacı ne oldu o zaman? Demek ki bu özellikler daha devam ediyor. Daha ben buraya saymadım ama yazmadığım bir sürü örnek daha var demek istiyor. Yani bu parçanın alınmış bir parça olduğunu, devamının olduğunu göstermek için üç nokta koymamış. Aman ha dikkatli olalım. Dolayısıyla B şıkkının taşıdığı özelliği biz burada göremiyoruz. Hemen B'yi yakaladık. Cevabımız Bursa. Ama diğerlerine bakarak emin olalım. İkiden fazla eşdeğer ögeler arasında virgül bulunan cümlelerde özneden sonra noktalı virgül konulabilir diyor.
Evet, o da ilk cümlede var. Bakın, insan vücudunda çok az bulunan iyot. İyot burada ne görevinde? Özne görevinde. Özneden sonra noktalı virgül koydu bakın. Çünkü niye? Hemen ardından virgülle sıralamalara başladı. İşte buradaki sıralamalarla anlam kargaşasını engellemek adına özneden sonra bir noktalı virgül kullandı. Dolayısıyla bu özelliği burada yakalıyoruz. Kendisiyle ilgili örnek verilecek cümlenin sonuna iki nokta konur. Bunu da şurada görmüştük bakın. İyodun birçok alanda görevi bulunuyor. Hop, iki noktayı gördük. Bir sürü örnek sıralayacak bakın virgülle arasına koyarak, hatta virgülle devam etmeyecek, üç nokta koyup devam ettiğini göstermek için. Dolayısıyla kendisiyle ilgili örnek verilecek cümlenin sonuna iki nokta konur özelliğini de görüyoruz. Ama B şıkkını göremedik bu soruda. Şimdi diğer soruya bakalım. Aşağıda büyük harflerin kullanıldığı yerlerle ilgili bazı kurallar verilmiştir. Bakalım. Yer adları kıta, bölge büyük harfle başlar. Uyarı, özel ada dahil olmayıp tamlama kuran şehir, il, ilçe gibi sözcükler küçük harfle başlar. Yer adlarındaki ilk isimden sonra gelen deniz, nehir, göl, dağ, boğaz gibi tür bildiren ikinci isimler ise büyük harfle başlar. Yer, millet ve kişi adlarıyla kurulan birleşik kelimelerde sadece özel adlar büyük harfle başlar. Bu kurallara göre diyor hangisinin de yazım yanlışı yapılmıştır. Dedem geçen yıl bana bembeyaz bir Van kedisi almıştı. Van kedisi, Hindistan cevizi, Antep fıstığı gibi ilk kelimeye odaklanın. İlk kelimemiz büyük harfle yazılacak fakat ardından gelen sözcüğümüz küçük harfle yazılacak. Evet, bu kural neydi? Yer, millet, kişi adlarıyla kurulan birleşik kelimelerde sadece özel adlar büyük harfle başlar. Bu kurala uyuyor. Dolayısıyla burada doğru yapmış. Türkiye'nin en önemli ulaşım noktalarından biri de Zigana geçididir. Zigana geçidi. Bakın daha biraz önce şurada ne demiştim? Nehir, göl, dağ, boğaz gibi tür bildiren isimler de büyük harfle başlar. Zigana geçidi, yani geçidinin büyük harfle yazılması gerekiyor. Geçiti. Bu şekilde olmalıydı. Dolayısıyla hatta bundan sonra gelen eki de kesme işaretiyle ayrılmalıydı. Burada bir hata yapılmış. Dolayısıyla ikiyi işaretleyeceğiz hemen hatalı diye. Marmaris'te bulunan Selimiye Köyü ziyaretçi akınına uğruyor. Bunu da şu uyarıyla açıklayabiliriz. Özel ada dahil olmayıp tamlama kuran şehir, il, ilçe, belde, köy gibi sözcükler her zaman küçük harfle yazılır. Selimiye Köyü demeliydi. Köyünü büyük yazmasına gerek yok. Sadece bu kısmı büyük yazmalıydı. Burada da bir hata yapmış. Yarın akşam İç Anadolu'nun kuzey kesimlerinde yağış bekleniyor. İç Anadolu bir bölge ismidir. Her ikisi de büyük harfle yazılır. Doğrudur. Kuzey kesimleri bir yön bildiren ifadedir. Burada bir bölge ismi verilmemiştir. Dolayısıyla burada da küçük yazılacaktır. Doğru ve doğru. Yani dörtte bir hata göremiyoruz. Fakat iki ve üçüncü şıklarda yazım yanlışı yapıldığını görmüş olduk. Şimdi diğer soruya bakalım. Bu cümlelerde kesme işaretinin aşağıdaki işlevlerinden hangisinin örneği yoktur demiş. Topkapı Sarayı'nda, şu kısmı çizelim. Saray kelimesi Topkapı Ne demiştik? Saray, köşk, han gibi bildiren sözcükler tamlama kurduysa ikisi de büyük harfle yazılacak. Özel isime dahil demiştik. Kesme işaretimiz ne yaptı? Bir özel ismi ayırmak için kullanıldı. Dolayısıyla B özel adlara getirilen durum eklerini ayırmak için kullanılır. Buna girer. Hemen işaretleyelim. Şüphe dolu gözlerle dostum nen var? Her şey yolunda mı diye sordu. Dostum neyin var demiyor. Buradaki düşmelerin, yani şu harf eksikliklerini tamamlamak için, göstermek için nen var diye yazsa burada hata olur. Ama nen var derse şuradaki kesme işareti, işte bakın burada şu harfler düştü. Yani biz bu şekilde kullanabiliriz demek istiyor. Dolayısıyla harflerin düştüğünü bildirdiği için vurguyla nen var ifadesi konuşabiliriz. Yani bunu konuşma diline, yazıya aktarma şeklimiz kesme işaretiyle olacaktır daima. Dolayısıyla bu şekilde kullanım elbette doğrudur. Bunu da nerede görüyorum bakın. Seslerin söyleyiş gereği düştüğünü göstermek için kullanılır. D şıkkının kullandığını burada gördük. O zaman bunları buluyoruz. Üçüncü Selim İsmail Dede Efendi'nin bestelerini severek dinlemiştir. İsmail Dede Efendi. Dede Efendi bir ünvan bildiren sözcüktür. Ünvan bildiren sözcükler de özel isim kabul edilir ve daima kesme işaretiyle ayrılırlar. Kişi adlarından sonra gelen saygı ve ünvan sözlerine getirilen ekleri ayırmak için kullanılır. Bu örneği de burada gördük. Diğerine bakalım. Bir ek veya harften sonra gelen ekleri ayırmak için kullanılır demiş. Hayır, bir ek göremedik. Bir harften sonra diyor mesela A'dan Z'ye gibi böyle bir ifade görseydik mesela harfleri ayırmak için kullanıldığını derdik ama böyle bir kullanım yok. Dolayısıyla C şıkkı göremiyoruz cevap olarak arkadaşlar. Ve diğer sorudayız. Bu metne göre aşağıdakilerden hangisinde altı çizili sözün yazımı yanlıştır demiş. Bize bir açıklama vermiş. Bu açıklamada diyor ki aynı sözcükler kullanılarak oluşturulan söz öbekleri ve birleşik sözcüklerin bitişik mi ayrı mı yazıldığına karar vermek için cümlede hangi anlamda kullanıldığına bakılır. Örneğin yeraltı sözcüklerinin birleşmesiyle oluşan yapılar hem yerin altı, yani yer altı, mesela yer altında bazı önemli madenler var cümlesinde kur, kur, gördüğümüz zaman yer altını ayrı yazacağız. Çünkü gerçekten yerin altını kastediyor. Fakat gizli ve yasa dışı işler anlamına gelen işte yeraltı dünyası bugüne kadar bize çok çektirdi örneğinde olduğu gibi mafyatik ilişkileri kastediyorsa bakın burada yeraltı kelimesini daima bitişik yazmamız gerekiyor. Çünkü olduğu anlamdan uzaklaşıp yeni bir anlam kazandığı için. Bu açıklama bize bunu anlattı. Şimdi bununla ilgili diyor bir hata vardır hangisinde diyor. A şıkkı, kendisine çok iyi bakacağımı, isterse sağ kolum olabileceğini söyledim. Sağ kolum ifadesi burada yeni bir anlam kazanmıştır. Normalde bir uzuvdan sağ kolum ağrıyor gibi bir ifade olsa evet ayrı yazarız ama burada yeni bir anlam kazanmış. Yani o kişinin önemli işlerini gerçekleştiren, her zaman ona yardım eden bir arkadaş anlamına geliyor. Dolayısıyla burada ikisini yeni bir anlam kazandığı için bitişik yazması gerekiyordu sağ kolumu. Burada sağ kolum bunu Böyle yazmalıydı çünkü yeni bir anlam kazandığı için burada bir hata yapmış. Hemen cevabı bulduk, A şıkkı. Gözlerini açar açmaz başucunda bekleyenlere gülümsemeyi ihmal etmedi. Başucunda. Evet, gerçekten de başının hemen yanında kastedilen bu anlam. Dolayısıyla bir anlamsal olarak yeni bir farklı anlamı görmüyoruz burada. Dolayısıyla başucu kelimesini ayrı yazması gerekiyor, doğru. Müzenin kurulmasına ön ayak olan sanatçılarımıza katkılarından dolayı minnettarız. Ön ayak. Ön ayak diye yazması gerekir miydi? Asla böyle olmamalıydı tabii ki. Ön ayak bitişik yazıdır. Yani işleri, bütün sorunları ortadan kaldırıp engelleri aşıp yardımcı olan anlamına geliyor. Yeni bir anlam kazanmış. Dolayısıyla yeni bir anlam kazandığı için bitişik yazılmalı, doğru kullanmış. Büyük bir maharetle attığı topun kaleye girmesine bıçak sırtı kalmıştı. Yani çok az bir zaman, çok az bir şey kalmıştı manasına geliyor. Bıçak sırtı yani iki tarafa da olabilir, çok tehlikeli bir nokta anlamına gelen yeni bir kavram kazanmış. Dolayısıyla bitişik yazılmalı, doğru diyoruz buraya da. Ama A şıkkında sağ kolumu bitişik yazması gerekirken ayrı yazdığı için buradaki açıklamaya uymayan şık A seçeneğinde olmuş oluyor. Yanlışımız A seçeneğinde. Ve diğer sorudayız. Ve bir noktalama işareti sorusuyla yazım kuralları ve noktalama işaretleri ile ilgili L G S soru çözümümüzü sonlandıracağız. NASA Ay'a altı Kasım'da Artemis, hiç yani şuralara bakmadan kendimiz koyalım hadi. NASA Ay'a altı Kasım'da, buraya ne olmalı? Özel isim var. Artemis bir adlı roketini fırlattı. Cümle bitti. Nokta. elli yıl aradan sonra Ay'a fırlatılan roketin üzerindeki kapsül virgül Ay çevresinde yapacağı üç haftalık testten sonra dünyaya dönecek. Nokta. E, bu durumda şıkkımız bu olamaz. Bu olamaz. Evet, bu da olamaz. Evet, B. Ne yaptık? Özel ismi belirtmek için onu tırnak içerisinde gösterdik ve sonrasında cümlemiz sonlandığı için nokta koyduk ve özneden sonra bir virgül attık ve cümleyi tekrar sonlandırmak için nokta koyduk. Böylece dersimizi sonlandırıyoruz. Diğer ders videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.